Merhaba arkadaşlar. Modal verbs konusuna devam ediyoruz. Yeni modal fiillerimiz must, have to ve should. Şimdi sizlere özellikle anlam olarak birbirine yakın ancak aralarında kullanım farkları olan e, modal verbleri birlikte veriyorum. Çünkü anında farklılıkları görüp hangi durumda hangisi gerekiyorsa bunu net bir şekilde kullanabilmenizi istiyorum. O yüzden anlam olarak yakın olanları birlikte veriyorum. Farklılıklarını da göreceğiz. Must'la başlayalım. Must modal verbi cümleye melimalı anlamı katıyor arkadaşlar. Yani şunu yapmalıyım, bunu etmeliyim, oraya gitmeliyim gibi. Anlam olarak oldukça güçlü, yani tavsiyeden daha güçlü bir e, yapı bu. Bir nevi zorunluluk. Bu zorunluluk ancak söyleyen kişiyle alakalı veya kişilerle çoğulsa elbet. Anlam tam olarak şunu çıkıyor aslında. Yapmadığın takdirde sorun çıkabilir şeklinde bir zorunluluk. Yapmadığın takdirde sorun çıkabilir. Hemen bir örnek. I must go to sleep. I will wake up early tomorrow. Uy- e, yatmalıyım. Uyumaya gitmeliyim yani. Yarın erken kalkacağım. Yani yatmazsam yarın erken kalkamayabilirim. Bir sorun çıkabilir. Gördüğünüz gibi kişinin kendisiyle alakalı ve yapmadığın takdirde bir sorun çıkabileceğinden bahsediyoruz. You must do your homework. Ödevini yapmalısın. İşte yapmazsan ne olur? Öğretmen kızabilir, işte eksi not alabilirsin, sınavdan kötü alabilirsin vesaire, bir sorun çıkabilir. Mantığını anladıysak yani bu aslında should ve have to arasında bir zorunluluk ifade eder. Yani should'dan güçlü, have to'dan daha güçsüz gibi düşünebilirsiniz. Yapısına bakalım. Arkadaşlar must bir modal verb'tir ve e, modal verb'tir ve e, bildiğiniz gibi modal, modal verb'ler aynı zamanda yardımcı fiillerdir. Yardımcı fiiller kullanırken de biz herhangi bir ek getirmiyoruz fiile. Direkt olarak kullanıyoruz. Can'de gördünüz, may might'ta gördünüz ve benzeri. Olumlu yaparken tek başına yardımcı fiil olduğu için herhangi bir çekime uğramadan kullanılıyor. Ne kendisi ne de fiil. Örneğin I must go now. Şimdi gitmeliyim. He must go to school. O okula gitmeli. They must train hard to win this match. Bu maçı kazanmak için çok iyi çalışmalar, antrenman yapmalılar gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir değişikliğe uğramıyor. Olumsuz yaparken İngilizce'deki e, olumsuzluk ekimizi getiriyoruz. Neydi bu? Not'tı ve must not oluyor. E, mustn't şeklinde bir kısaltması var. İngilizce'de bildiğiniz gibi kısaltmalar oldukça meşhur kısaltma kullanımları. E, bir detay daha must not olarak da kullanılıyor elbette. Ancak bu şekilde kullandığınızda anlam biraz daha vurgulu oluyor. Özellikle şunu yapmamalısın bak gibi. Hani vurguyla söylemek istediğimiz durumlarda must not kullanılabiliyor. Bu da ek bir bilgi olsun sizlere. Örneklere geçelim. You mustn't sleep late. There is school tomorrow. Geç yatmamalısın. Yarın okul var. Hala gördüğünüz gibi olumsuzunda da şunu yapma bu sefer, bu sefer hani yap yoksa sorun çıkabilir diyorduk. Bu sefer de yapmazsan hani sorun çıkabilir anlamında. Yine anlam aynı. We must we mustn't go into that house. It looks dangerous.
O eve girmemeliyiz, gitmemeliyiz o eve. Tehlikeli görünüyor. Soru tahmin edeceğiniz üzere yardımcı bir fiil olduğu için must, modal verb, modal verb olmasının yanında must başa gelir. Örneğin must I do my homework? Yes you must, no you mustn't şeklinde yapı olarak cevap verebiliyoruz arkadaşlar. Ancak bu tarz durumlarda genelde verilen cevap hani zorunda değilsin anlamında verilir. Ama bunu mustn't'la veremezsiniz. Nasıl vereceğinizi have to kısmında göreceksiniz. Şimdilik yapı olarak öğrenin yeter. Örneklere geçelim. Dad, there's no parking sign. You mustn't park here. Baba, orada park edilmez levhası var. Buraya park etmemelisin. Yani edersen sorun çıkabilir. I must go to school from Monday to Friday. It's boring. Pazartesiden cumaya okula git okula gitmeliyim. Bu çok sıkıcı. Thomas is late for work. He must take a taxi. Thomas işe geç kaldı. O taksiyle gitmeli. Yoksa işe yetişemeyecek. We mustn't eat or drink during the lessons. Ders boyunca e, yememeliyiz ve içmemeliyiz. Yani herhangi bir şey yememeliyiz ve içmemeliyiz. Bu da vurgulu kullanımı. Şimdi size bonus bir konudan bahsedeceğim. Be supposed to, bu bir modal verb, modal verb değil aslında. Ancak yine de eklemek istedim. Çünkü günümüz İngilizcesinde bu kalıp sıklıkla kullanılıyor. Hatta must'tan daha sık kullanılıyor arkadaşlar. Dizi ve film izleyenler bunu hemen hatırlayacaklar. Özellikle çok izleyenler. E, filmler, dizilerde inanılmaz şekilde kullanılıyor. Bu da bize gösteriyor ki be supposed to konuşulan, günümüzde konuşulan İngilizce'de oldukça ünlü bir, yani meşhur bir kavram. O yüzden bunu da eklemek istedim şey, e, dersimize. Anlam olarak must'a yakın, hatta birebir aynısı diyebilirim. Çevirirken de bir şey yapmam gerekiyor veya yapman gerekiyor anlamında kullanıyoruz. Arkadaşlar, be supposed to ne görüyorsunuz? Her zaman söylüyorum. Be. Be gördüğünüz her yerde o be'yi kişiye göre çekimleyeceksiniz anlamına geliyor. Bu her yerde aynı. Bundan sonraki gelen fiil ise yine yalın olarak geliyor. Herhangi bir fark yok. Örneklere bakalım. Dediğim gibi be var. O yüzden bunu çekimlemek durumundayım. I'm supposed to do my homework. I can't go out tonight. Bugün dışarı çıkamam. Ödevimi yapmam gerekiyor anlamında. I için hemen burada gördüğünüz gibi am şeklinde be'yi çekimledim. Sonra fiilimi yalın olarak getirdim. She is supposed to listen to him for hours. Onu saatler boyunca dinlemek durumunda veya dinlemesi gerekiyor Türkçe olarak. Ee, bu tarz yapılara anlam verdiğiniz sürece Türkçe olarak çok fazla takılmayın arkadaşlar. Bu da benden size bir tavsiye. Yani birebir çeviri yapmaya asla çalışmayın. Biz Türkçe'de bunu nasıl daha güzel ifade ediyoruz? Önce buna bakın. Bu da size bir çeviri tekniği olsun. We are supposed to go, go to the class before the teacher arrives. Öğretmen gelmeden önce sınıfa gitmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi she olduğu için is, be is olarak çekimledim. We olduğu için are şeklinde çekimledim. The train it olduğu için yine is şeklinde çekimledim. Başında be olduğu için her zaman çekimli olarak kullanıyorum. Yani the train be supposed to falan demiyoruz. Gerçi burayı da söylememiş zaten, pardon. The train is already left. Ee, tren çoktan gitti. What are we supposed to do now? Beklenmeyen bir durumlarda genelde bu sıklıkla kullanılıyor. Şimdi ne olacak? Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız? Gibi durumlarda da kullanılıyor. Veya yakınma durumlarında da kullanılabiliyor. What am I supposed to do with a kid like you? Senin gibi bir çocukla ben ne yapacağım? Gibi yakınma durumlarında da be supposed to'yu kullanabiliyoruz. Evet, bunu da öğrendikten sonra arkadaşlar be supposed to ve must aynı anlama geliyor. Aşağı yukarı birinde meli malı şeklinde, birinde yapmam gerekiyor. Hatta must'ı da gerekiyor şeklinde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Geçelim daha güçlü bir kalıba. Have to, has to. Have to, has to cümleye arkadaşlar direkt olarak zorunluluk anlamı katıyor. Yani bir şey yapmak zorundasın. Must'tan çok daha güçlü bir anlama sahip. We have to work to pay our bills and live. Yaşamak için ve işte faturalarımızı ödemek, hayatımızı idame ettirmek için aslında buradaki tam anlam çalışmak zorundayız. You have to pass an exam to go to university in Turkey. Türkiye'de üniversiteye gitmek için bir sınavı geçmek zorundasın. Burada gördüğünüz gibi bir zorunluluktan bahsediyoruz. Arkadaşlar şimdi have to, has to aslında tam olarak modal verb de değil. Modal verb diyenler de var. O durum birazcık karışık. Çünkü modal verb'ler e, yardımcı fiil olarak da kabul ediliyor. Ancak bu yardımcı fiil kuralına çok fazla uymuyor. Have to, has to konusunda bilmeniz gereken püf nokta şu. Çekimlenmesinde biz simple present tense kullanıyoruz. Bunu have got, has got gibi düşünebilirsiniz. Ayrı bir yapı yani. Have got, has got'ta olduğu gibi. Biz have got, has got'ta ne yapıyorduk? I, you, we, they için have, have got, he, she için has got kullanıyorduk. Burada da aynı mantık geçerli. Yani olumlu cümle yaparken I, you, we, they için have to, he, she için has to kalıbını kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. John has to wear a tie at work. John işte kravat takmak zorunda. We have to stay at the hotel tonight. Bu gece bu otelde kalmak zorundayız. Örneğin uçağı kaçırdınız. They have to pay their rent. Onlar kirasını, kiralarını ödemek zorunda gibi. Gördüğünüz gibi bu arada yapıya tekrar bir bakalım. E, have to'yu getiriyoruz. Fiil yine yalın haliyle geliyor. Burada gördüğünüz gibi sadece have to, has to'yu buradaki kişi zamirlerine göre çekimliyoruz. Fark bu. Olumsuz yaparken arkadaşlar şimdi size sormak istediğim şey şu. Simple present'ta biz olumsuz nasıl yapıyorduk? Çünkü have to, has to'da ilk başta söylediğim gibi simple present kuralları geçerli. Olumsuz nasıl yapıyorduk biz have to şeyde simple present'ta? Ee, bir don't ve doesn't diye iki tane E, olumsuzluk ekimiz vardı. Doğru mu? Burada da aynı şekilde olumsuz yapacaksam I, you ve they için başa don't getiriyorum. Don't have to oluyor. Ve he, she, it için de doesn't getiriyorum. Doesn't have to oluyor. Örneklere bakalım. Şimdi size önce çok önemli bir not vermek istiyorum. Ee, olumsuz yaptığımızda anlam zorunda olmamak oluyor. Zorunda olmamak. Yani şunu zorundasın ve zorunda değilsin. Olumluysa zorundasın, olumsuzsa zorunda değilsin anlamı çıkıyor. Örneğin, you don't, you don't have to come with me. I can do this alone. Benimle gelmek zorunda değilsin. Ben bunu yalnız yapabilirim. I don't have to clean the house. Evi temizlemek zorunda değilim. My mother cleans it. Annem temizler. She doesn't have to be mean to that guy. O, o çocuğa bu kadar acımasız olmak zorunda değil ama yapıyor. It doesn't have to be like that. We can talk about it. Bu şekilde olmak zorunda değil. Konuşabiliriz bunu. Gibi. Bir de soruya bakalım. Aynı şekilde simple present kuralları geçerli. Simple present'te biz soruyu nasıl yapıyorduk? Do ve does yardımcı fiilleri başa geliyordu. Burada da aynı şekilde başa geliyor özneye göre. Do, I, you ve they için do başa geliyor ve have to şeklinde devam ediyoruz. Ee, yine he, she, it için does başa geliyor ve yine have to. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hatırlayın, simple present'ta da biz kullanırken does kullandığımızda artık fiile herhangi bir s takısı bir şey getirmiyorduk. Burada da has to yapmıyoruz. Çünkü biz s takısını zaten nereye getirdik? Does'a getirdik burada gördüğünüz gibi. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Örneklere bakalım. Do you have to uh, do you have to go to work today? We can wander around. Bugün işe gitmek zorunda mısın? Etrafı gezebilirdik. Why do I have to show you my I D? Are you a police officer? Neden sana kimliğimi göstermek zorundayım? Sen polis misin? Does he have to come with us? I don't like being around him. O bizimle gelmek zorunda mı? Onun etrafında olmayı sevmiyorum. Gördüğünüz gibi soru yaparken he'yi kullandım, does'ı kullandım ve have to, has to yapmadım artık. Has to'yu ne zaman kullanacaktım? Sadece olumlu cümle yaparken. Olumsuzda da doesn't have to yapıyordum. Evet arkadaşlar, have to, has to konumuz aslında temel olarak bu kadar. Simple present kurallarının geçerli olduğunu hatırlarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Anlam olarak da must'tan daha güçlü, direkt olarak zorunlu olduğumuz, başkaları tarafından zorunlu tutuyor olabilir veya kendimizce zorunlu olabiliriz ama zorunlu olduğumuz kalıplar için kullanıyoruz. Geçelim should, ought to. Arkadaşlar ought to, hatta bir de had better var veya direkt better olarak da kullanılıyor cümle içerisinde. Bunların hepsi aynı anlamda. Ee, ancak should, ben ought to kullanan çok sık rastlamadım açıkçası. Should çok daha geniş kitlelerce kullanılıyor. O yüzden siz de should kullanmayı tercih edebilirsiniz. Cümleye yine melimalı anlamı katıyor must gibi. Ancak tamamen tavsiye ve öneri şeklindedir. Yani yapmasan da olur anlamı çıkar. Sana kalmış. Sonuç tavsiye verilen kişiye bağlı. İster yapar, ister yapmaz.
Herhangi bir çekim almıyor. Should veya ought to yine e, bildiğimiz modal verb, yani yardımcı fiil, o yüzden hiçbir ek almıyor. Öznelere göre çekimlenmiyor. Direkt olarak kullanıyoruz. Örneğin olumlu için dediğim gibi hiçbir e, değişiklik yok. You, he, işte he, she, it, they, we, I fark etmiyor. Should ve fiilin yalın haline getiriyoruz. You should eat healthy foods. Sağlıklı besinler tüketmelisin. You shouldn't eat fast food. Burada da olumsuz yaparken de gördüğünüz gibi sadece not olumsuzluk ekini getiriyoruz ve anlam yine tavsiye şeklinde. Yani fast food yememelisin bu sefer de. Tavsiye. Should I do my homework? Yes, you should. No, you shouldn't. Ödevimi yapmalı mıyım? Evet, yapmalısın. Hayır, yapmamalısın gibi bir anlam çıkıyor. Peki must'tan farkı ne? Arkadaşlar şöyle düşünün. Ee, kalp krizi riski olan bir insanın böyle hani sürekli o yönde yiyecekler, yani onu tetikleyecek yiyecekler yediğini düşünelim. O zaman ne deriz? You mustn't eat this. İşte bunu yememelisin. Çünkü hani kalp krizi geçirebilirsin. Ama biz mesela normal bir insana fast food sağlığa zararlı, o yüzden tavsiye şeklinde yememelisin gibi bir tavsiyede bulunacaksak should'u kullanıyoruz. Aslında aradaki fark bu. Must çok daha güçlü bir anlama sahip. En güçlüsü de have to. Örneklere geçelim. It's very cold outside. We shouldn't play outside. Dışarısı çok soğuk. Dışarıda oynamamalıyız. Mom wants to lose weight, so she shouldn't eat much and she should go on a diet. Anne, annem e, kilo vermek istiyor. O yüzden çok yememeli ve diyet yapmalı. It will, it will be rainy today. You should take your umbrella with you. Bugün yağmur yağmurlu olacak hava. E, şemsiyeni yanlış yazmışım bu arada. Şemsiyeni yanına almalısın. Gördüğünüz gibi tamamen tavsiye üzerine. Tom has got a toothache. He should go to dentist. E, Tom Tom'un diş ağrısı var. O yüzden e, dişçiye gitmeli. Evet, konumuz aslında bu şekilde arkadaşlar. Should da bir modal verb olduğu için kullanımı son derece basit. Aradaki anlam farklarını anlasanız yeter. Kuralları bir şekilde çözersiniz. Şimdi size püf noktalarını, işin özünü anlatmak istiyorum. Üçünü birden kullanarak. Anlamları nasıl ayırırız? Bir şey yapmalıyız yoksa sorun çıkabilir. Must. Opsiyon olarak be supposed to da kullanabiliyoruz anlattığım gibi. Örneğin I must do my homework, yoksa öğretmen kızabilir, kızabilir. Veya I'm supposed to I'm supposed to finish my project today. Projemi bugün bitirmem gerekiyor. Yarın yoksa patron beni kovabilir mesela.
Öyle bir sonucu olabilir. I'm going to live in New York soon. I must learn English. Şimdi kısa süre sonra New York'ta yaşamaya başlayacağım. E, İngilizce öğrenmem gerekiyor anlamı. Yoksa konuşamam. Ne yapacağım Amerika'da, değil mi? Bunun bir sonucu var. Bir şey yapmak zorundaysak have to, has to kalıbını kullanıyoruz. Yani you have to pass an exam called işte K P S S to be a civil servant. Memur olmak için e, K P S S denilen bir sınavı geçmek zorundasın. Yani bunun başka bir yolu yok. Ya da var mı? Students don't have to go to school at the weekends. Veya bunu zorunda değilsek olumsuz yaptığımızı hatırlayın. Zorunda olmadığımız durumları anlatırken kullanıyorduk. Zorunda değilsek yine aynı şeyi kullanıyoruz. Students don't have to go to school at the weekends. Öğrenciler hafta sonları okula gitmek zorunda değillerdir. Neden? Tatildir çünkü. Tavsiye vereceksek veya öneri sunacaksak should, ought to şeklinde kullanıyoruz. You look tired. You should go home and have, have some rest. Yorgun görünüyorsun, eve gitmelisin ve biraz dinlenmelisin. Tamamen tavsiye. We ought to see Sultanahmet Mosque while we are in Istanbul. Hazır İstanbul'dayken Sultanahmet Camii'ni görmeliyiz, ziyaret etmeliyiz anlamında. Aslında gördüğünüz gibi anlamlarını ayırmak bu kadar basit. Bu konuyu bayağı uzun anlattım. Sebebi şuydu. Çünkü hepsinin farklı yapıları var. Aslında must, ought to işte e, ve should modal verb, direkt olarak modal verb. O yüzden hani kullanımlar son derece kolay. Be supposed to da be'ye dikkat etmeniz gerekiyor. To be'ye. Have to, has to da simple present kurallarının geçerli olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Gramer açısından püf noktaları da bunlar. Anlam olarak anlattım, gramer açısından da bu şekilde. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bol bol da alıştırma çözüm bu konuyla alakalı oturması açısından. Şu an belki anlamış hissedebilirsiniz en azından anlam açısından ama gramerini karıştırabilirsiniz. Bol bol o yüzden alıştırma çözün. Zaten ilerleyen kısımlarda size bu konuda tavsiyelerde bulunacağım. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Değerli arkadaşlar, eğitimimizden memnun kaldıysanız ve daha fazlasını görmek isterseniz sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yapacağınız bu işlemler YouTube'a yeni içerikler yüklemek adına bizlere büyük motivasyon sağlamaktadır. Ayrıca YouTube abonelerimize özel bazı özel fırsatlar için açıklama kısmını incelemenizi mutlaka öneriyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.